Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün sizlere fıstık oyası anlatacağız. Fıstık oyasının yaprakları tunus oyası olacak arkadaşlar. Birçok kez geldi bu resim mesaj kutumuza. Instagram, Messenger üzeri çok fazla gelen bir oya. Derya Köse arkadaşımız var. Eline, emeğine sağlık. Gelen resimlerde arkadaşımın ismi vardı. Tasarımı Derya Köse'ye mi ait? Şu an bilmiyorum, sormadım ama her kim tasarlamışsa, Derya arkadaşım da tasarlamışsa emeğine sağlık. Şimdi modelimizi gösterelim. Modelimiz bu arkadaşlar. Bu modelin yapım aşamasını anlattık video içerisinde. Giriş videosu olarak sizlere göstermek için tekrardan geçtim videoya. Bunu buraya kadar yaptım. İnşallah elimden geldiğince anlatmaya gayret ettim. İnşallah anlaşılır bir anlatım olmuştur. Şimdi haydi bismillah diyelim. Modelin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Öncelikle motiflerimizi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde motiflerimizi hazırlayacağız. Daha sonrasında da yazmaya ekleyeceğiz. Şimdi serum halka, en küçük boyun bir boy büyüğü, yazmalarda kullanılan serum halka bu. En küçüğün bir boy büyüğü. Öncelikle bu serum halkanın için dolana kadar sık iğne ile dolduruyorum. İpimi tığıma sabitledim. Serum halkamı aldım, içine sabitliyorum. Şimdi burayı sık iğnesiyle dolduruyoruz. İçine girip dolduralım. 1, kaç tane sık iğnesiyle doluyor söyleyeyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane sık iğnesi doldurdu arkadaşlar. İlk başladığım sık iğnenin üzerine battım ve sabitledim. Şu fazlalığımızı yakalım. Şimdi burada 7 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Tığımdaki ilmeğin birinci ilmek. Tunus yapraklar bu modelin yaprağı. Tığımdaki ilmeğin birinci ilmek. Şöyle zincirin altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde bir adet zincir çektim, tuttum 2. İpin ucunu aldım. Dibinde bir adet zincir çektim, tuttum 3, 4, 5, 6, 7, 8, ve 9. 9 adet ilmeğim oluştu. İpin ucunu aldım, 2 çektim, geriye gidiyorum. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. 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 İpin ucunu aldım, 2 ve 2. Geriye gittik bu şekilde. Bir zincir çekip bakın yerler belli ediyor batacağınız yerler. Hemen dibindeki yuvaya giriyorum bir zincir çekip. Dibinde zincir çektim 1. Yandaki yuvaya girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. Tığımdaki ilmeğimle beraber 3 oldu. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 4. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 5. 6 7 8. Son yuvama da girdim, ilmek aldım 9. Toplam 9 tane ilmeğim oldu yine. İpin ucunu aldım, 2 kapattım, ipin ucunu aldım, 2 kapattım, ipin ucunu aldım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım ve 2 kapattım. Şimdi ilk sıramızda topladığımız ilmekler birinciydi. Bu ikinci sıramızdı. Şimdi üçüncü sıramız için gidiyorum. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 2. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 3. Yandakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 4. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 5. 6. Yandakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 7. Yandakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 8. Son yuvama da girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 9. Bu üçüncü ilmek toplayışımız ilk başladığımızda sayarak. İpin ucunu aldım, 2 kapattım, ipin ucunu aldım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2, 2, 2, 2 kapattım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3. Şimdi son sıramızı gidiyorum. Son dördüncü sıra ilmek toplama ilk başladığımızdan bu yana. Dibine girdim, ipin ucunu aldım, ilmek aldım, 2. Devamındakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 3. İlmek al, dibinde zincir çek 4. 5. Bakın batacağınız yerler çok belli oluyor. 5 dedim sanırım. Evet, yandakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 6, 7, 8. Son yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 9. İpin ucunu aldım, 2 kapattım, ipin ucunu aldım, 2, 2, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım. Yaprağın boyutunu tamamladık. 5 zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya girip Tepesindeki yuvada kapattım. Şimdi bütün yuvalara sık iğne yaparak gidiyorum. Girip sık iğne yapıyorum. İlmek toplamıyorum artık. Sık iğnesi yaparak uç kısma kadar geldik arkadaşlar, bakın. Şimdi bu kenarı da sık iğne yaparak iniyorum. Bir alt sıraya girip kapattım. Bir alt sıraya girip kapattım. Bir alt sıraya girip kapattım. Hemen dibindeki, yanındaki sık iğneye girip sabitledim. Bakın birinci yaprağımızı böylelikle hazırladık. Şimdi yine 7 adet zincir çekiyorum. Bu ilmeğimdeki, tığımdaki ilmek birinci ilmeğim. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut 2. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tut 3. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tut 4. 5 6 7 8 ve 9. 9 tane ilmeğim var. İpin ucunu aldım, 2 kapatıyorum arkadaşlar. Pardon. İpin ucunu aldım, 2 kapatıyorum. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu aldım, 2 geriye gidiyorum. İkişer ikişer. 2 ilmeği birden kapatıyorum. 2 ilmeği birden kapatıyorum. 2 ve 2. Bir zincir çekip hemen dibindeki yuvaya girip ilmek aldım, dibinde zincir çektim 2. Yandakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 3. Yandakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 4. 5. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 6. 7 8 ve 9. Bu ikinci sıra ilmek toplamamız. İpin ucunu al, 2 kapat, ipin ucunu al, 2 kapat, ipin ucunu al, 2 kapat, 2 kapat, 2 2 2 ve 2 geriye gittik. Bir zincir çekip hemen dibindeki yuvaya battım, ilmek aldım. 2 oldu ilmeğim. Yandakine gir 3. Yandakine gir 4. Yandakine gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek 5 6 7 8 son yuvama da girdim 9. İpin ucunu aldım, 2 kapattım, 2. Bu da üçüncü sıramızda arkadaşlar, ilmek topladığımız. İkişer ikişer kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim. Hemen dibindeki yuvaya gittim. Dördüncü sıra ilmek topluyorum. 3 4 5, 6, 7, 8, sondakine girdim, 9. İpin ucunu al, 2 kapat, ipin ucunu al, 2 kapat, 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. İlmek toplama işlemim bitti. 5 zincir çektim. En baştaki yuvaya sık iğneye sabitledim. Yanındaki yuvalara sık iğne yaparak bütün yuvalara girip sık iğne yaparak uç kısma kadar gidiyorum. Sadece sık iğne yapıyorum burada şimdi bütün yuvalara. En uçtaki yuvama da yaptım sık iğnemi. Şimdi bunu kenardan bakın bu kenarı da sık iğne yaparak iniyorum. Bir alt sıraya girip sık iğne kapattım. Bir alt sıraya girip sık iğne kapattım. Bir alt sıraya girip sık iğne kapattım. Hemen aşağıdan sık iğne de sabitledim. Bakın iki yaprağımız hazır. Bu işlemin aynısını tekrar ederek üçüncüyü de yapıp dönüyorum. Son yaprağımı da yaptım. Hemen aşağıdaki sık iğneye batıp sabitledim. Her iki yaprağımı nasıl yapmış isem sonuncuyu da aynı şekilde yaptım, tamamladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir adet de zincir çekip ipimizi kırdık. Yaprak bu şekilde tamamlanıyor. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Buradan hemen yaprağın dibindeki sık iğneden tutturuyorum. Bu şekilde. 15 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. İlk ilmeğimi biraz uzattım. Zincirin altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 1. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Hafif uzattım. 2. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek, uzat. 3. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek, uzat. 4. 5. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek, uzat. 6. 7. 8. 9. Şöyle tırnağınıza tutmanız gerekiyor arkadaşlar topladığınız ilmekleri. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek, uzat. 10. 11. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek ve uzat. 12 oldu sanırım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 veya 24 ilmek, 25 de yapabilirsiniz. Bakın hepsinin tığımda şu an. 24 ilmek yaptım. İpin ucunu aldım tığımda. Hepsini içinden çektim ve yukarıya çıkardım ilmeğimi. Bakın şu an hepsi ipimin üzerinde. Şimdi buradan şöyle 3. sık iğne gibi battım. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Biraz da şöyle fıstığı elimle düzenleyip şimdi sıkılıyorum. Hemen üzerine 15 adet zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Biraz gevşek oldu burası. Zincirimi tekrar çekeceğim arkadaşlar. Biraz gevşek bırakmışım elimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çektim. Yine 24, 25 ilmek toplayacağız bakın. İlk ilmeğimi hafif uzattım. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 1. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 2. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 3. 4. 5. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Hepsi tığımda. İpin ucunu tığıma alıyorum. Hepsini içinden çekip yukarı çıkardım ilmeğimi. Şu an hepsi ipimin üzerinde gördüğünüz gibi. İpin ucunu al, pardon. Şuradan hemen şöyle üçüncü sık iğne gibi battım. İpin ucunu alıp ilmek edindim buradan. Her iki ilmeğimi kapattım. Gördüğünüz gibi. Şimdi hafif hafif çekerek elimle sıkılıyorum iplerimi.
Sıkıladım. Yine 15 adet zincir çekip 24 ilmek toplayıp kapatacağım. Evet arkadaşlar, ilmeklerimin hepsini çektim. Yine kamera arkası topladım. Hemen şöyle batıyorum. İpin ucunu aldım. 2 ilmeğim var. 2 ilmeğimi kapattım. Ve fıstığımı şöyle elimle ipimi çekerek biraz düzenleyip sıkılıyorum. Şimdi yine 15 adet zincir çekip son fıstığımı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Ben kamera arkası yine 24 ilmek toplayıp dönüyorum. Dördüncü fıstığımın da 24 adet ilmeğini topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ilmeğimin üzerinde, ipimin üzerinde arkadaşlar. Şimdi buraya yaprağın dibine batıyorum. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım ve fıstığıma şöyle elimi düzelterek hem sıkılıyorum. Şu şekilde sıkılıyorum. Gördüğünüz gibi dördüncü fıstığımızı da tamamlamış olduk. 1, 2 zincir çekip ipimizi kıralım. Motiflerimizin yapım aşaması bu şekildeydi. Şimdi bu motiflerimizi nasıl ekleyeceğiz? Ekleme kısmıyla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eklentimize geçiyoruz. Eklentimizde gelen resimde bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi yine arasına yapraklar yaparak ekledik. Şurada sarının tonu parlak gözüktü. Evet. Aynı burada yaptığımız yapraklara aynı sayıda yaptım ben. Şimdi nasıl yaptık hemen gösterelim onu da. Bir tane yaprak yaparak arkasında eklemesini göstererek videomuzu tamamlayalım inşallah. Evet, gözler mahvoldu gitti bugün, bitti. Şu an hiçbir şey <laughs> göremiyorum. Ben burayı bir sabitleyeyim. Tekrar yaprak yapımını göstereceğim. Evet, ipimi yazmamı sabitledim tığ battıma. Yine 7 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle ilmeğimi tutuyorum.
İlmeğimi tutuyorum. Zincirin altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 2. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağına tut. 3. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağına tut. 4. 5 6 7 8 ve 9. 9 adet ilmeğimi topladım. Şimdi yine aynı arkadaşlar, ipin ucunu alıyorum. 2 çektim. İpin ucunu aldım, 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 2 çektim. 2 çektim. İpin ucunu aldım, 2 çektim, 2 çektim, geriye gittim. Bir zincir çekiyorum, hemen dibine batıyorum. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya girdim, battım, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. 3. Yandakine gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 4. Hemen yandakine gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 5 6 7 8 ve 9. 9 tane ilmeğim oluştu. Yine ipin ucunu alıyorum, 2 çekiyorum, geriye gidiyorum. İpin ucunu al, 2 kapat, 2 kapat, 2 kapat, 2 kapat, 2 kapat, 2 2. Bir zincir çekip hemen dibindeki yuvaya girdim. İpin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. 1. 2 oldu ilmeğimle birlikte. Yandaki yuvaya girdim. İpin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. 3. Yandakine girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. 4. 5 6 7 8. Hemen yanındakine girdim. 9. İpin ucunu aldım, 2 çektim. 2 kapat, ipin ucunu al, 2 2 2 2 2 2 kapatalım. Bir zincir çektim, hemen dibine battım. 2. Son sıramı yapıyorum ilmek toplamada. Yandaki yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 4 5 6 7 8. Son yuvama girdim, ipin ucunu alıp dibinde zincir çektim. 9. Yine ikişer ikişer kapatarak geriye gidiyorum arkadaşlar.
Bu şekilde. 5 zincir. İlk baş yuvamı 5 zincirimi kapattım. Şimdi sık iğnesi yapıp kapatarak gidiyorum. Sık iğnesiyle bütün yuvalara girip sık iğnesi yapıyorum. Son yuvama da girdim, yaptım. Şimdi bu kenarı sık iğnesiyle ineceğim. Bakın bir alt sıraya girdim, sık iğnesi yaptım, kapattım. Bir alt sıraya girdim, sık iğnesi kapattım. Bir alt sıraya girdim, sık iğnesi kapattım. Bir zincir çekip aşağıdaki aynı tığ battı içerisine girip sık iğne ile kapattım. Yapraklarımızın yapım şekli de bu şekilde. Şimdi 3 zincir çektim. Ben 2 yaprak arası 5 tığ battısı yaptım arkadaşlar. Sizler istediğiniz tığ battıyı verebilirsiniz. 3 zincir çek, yandakinde kapat. 3 zincir çek, yandakinde kapat. 3 adet zincir çek, yandakinde kapat. 3 oldu. 3 adet zincir çek, yandakinde kapat. 4 oldu. 3 adet zincir çek, yandakinde kapat. 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tığ battısı yaptıktan sonra yine yaprak yaparken 7 zincir çekip aynı burada olduğu gibi yaprağımı yapıp devam ediyorum ama ben şimdi motifimi ekleyeceğim buraya. Sizler istediğiniz kadar ara verebilirsiniz yapraklarla. 5 tığ batısı yaptıktan sonra motifimi aldım. Şöyle yapraklar yazmanın altına gelecek şekilde tutuyorum. Bakın şuradan yaprak ve fıstığın arasından batıyorum tığımı. İpin ucunu alıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Bir adet de zincir çektim. Şöyle geriye atıp aynı tığ battı içerisine giriyorum. Kapatıyorum. 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battı da kapattım. 1. 3 zincir çektim. Yandakinde kapattım. 2. Bunu şöyle tutacağız arkadaşlar. Şu an dönmüş gibi duruyor. Bakın şu şekilde. Arkada kaç tane tığ batısı gitmişim ben? 2 tane gitmişim. Şimdi ekleyeceğiz yine bu tarafından. Bakın 2 tığ batısı yaptıktan sonra ne yapıyorum burada? Bir adet zincir çekiyorum. İlmeğimi çıkardım. Şimdi buradan bu taraftan yaprak ve fıstığın arasına batıyorum. Çıkardığım ilmeğimi alıp bu tarafa geçiriyorum. Bakın.
İpin ucunu aldım. Sık iğne ile kapattım. Arkadan aynı tığ battı içerisine girip sabitledim. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapattım 1. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım 2. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım 3. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım 4. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım 5. Burada eklerken de 5 tığ battısı yapmış eklemiştik. Şöyle gösterelim. Şuradan eklerken de 5 tığ batısı yapıp eklemiştik. Bitirirken de 5 tığ batısı yaparak bitirdik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Yine yaprak yapacağım. 7 adet zincir çekiyorum. Ve buradaki yaprağımı nasıl yapmış isem aynı şekilde yapıp devam edip gideceğim arkadaşlar. Bundan sonraki işlem aynı. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modeli gönderen arkadaşlarıma teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.